Altının gramı bugün beş bin dokuz yüz yirmi dört T L ile tüm zamanların rekorunu kırdı. Biliyorum herkes konuştuğu için bir noktada bu balon çok pis patlayacak diyorsunuz ama lütfen şu sorulara bakarak, yani millet konuşuyor diye değil, acaba şu sorular, şu sorunlara çözümler bitecek mi diye bakmalısınız bu işe. Birincisi altın. Altın demek ne demek? Stres, gerilim, gerginlik, rezerv birimi olarak toplanması. Altın her zaman altındır. Sizce merkez bankaları rezervlerinden altın çıkartacaklar mı? Hayır. İkincisi, borçlu olan merkez bankaları mı bu altınları alıyor yoksa tutacak olanlar mı? Cevabımız tutacak olanlar. Gerginlik, stres bitti mi? Önünüzü görebiliyor musunuz? Hayır. Hele Türkiye'de asla hayır. Kur peki sabit mi veya kendi değerinde mi? E, sabit. O zaman demek ki bu bir noktada artacak. Ya da gümüş, endüstri, çip, sanayi, ticaret, herhangi bir tanesi gidecek mi? Çip kullanımı bitecek de biz eski fosile mi döneceğiz? Hayır. O yüzden hikayeler devam.